Temizlik yapmak kimileri için bir tutku, kimileri içinse külfet. Bu videoda herkesin beğeneceği ve kolaylıkla uygulayabileceği 5 temizlik ipuçlarını anlatacağız. 1. Mikrodalga temizliği. Mikrodalga temizliği yemeklerin bakteri toplamaması için önemli. Bu yüzden düzenli olarak temizlemekte fayda var. Mikrodalga temizliği için bir limon dilimi ve suyu bir kaba koyun. Mikrodalga fırını birkaç dakika çalıştırın. Buharın içeride birikmesi ve kirlerin yumuşaması için bekleyin. Sonra kolayca silin. 2. Pencere temizliği. Pencerelerinizi sildikten sonra kurulamak için gazlı bez kullanın. Böylelikle su lekesi kalmadığını ve kolaylıkla kurulandığını göreceksiniz. 3. Gümüş eşyaları parlatma. Kararan gümüş eşyaları ya da çatal kaşıklarınızı parlatmak için kaba su koyun, içine çamaşır suyu ekleyin. Ardından alüminyum folyo ile eşyalarınızı ovun. Gümüş eşyalarınız karardıkça bu işlemi yapabilirsiniz. 4. Kahve severlerin hoşuna gidecek bir temizlik önerisi. Buzdolabı kokusu sıkça rastlanılan bir durum. Bu kokunun önüne geçmek için kahve telvesi kullanın. Kahve telvelerini tabağa koyun ve buzdolabınızın üst rafına yerleştirin. Tüm kötü kokuları emeceklerdir. Sadece 2 ayda bir değiştirin. 5. Ahşap kesme tahtalarının temizliği. Ahşap kesme tahtanızı temizlemek ve dezenfekte etmek için bir limon dilimi ve tuz kullanın. Yarım limonun içine tuzu dökün ve tahtanızı iyice ovun. Ardından su ile durulayın. Daha fazla ipucu videoları için abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.